Karanlık günlerdeyiz. Hiç tasvip etmiyoruz tabii. Bütün hepimiz e, vatandaş olarak hani hiç e, yasalara uyulmuyor. Adalet hırsızları o bence düpedüz yani. Kadınlar hiçbir kadınların hiçbir hakkı e, şu anda yok. Zaten e, dünyada böyle hani ezilen hep kadın olduğu için şu anda yani olan yasalarımızı da elimizden alıyorlar, haklarımızı. Bunları kınıyoruz. Ee, bir kez daha göreve davet ediyoruz. Bütün meclisi, bütün dünya hatta ayaklanmalı yani kadın hakları e, özgür özgür olmalı. Kadınlar adaletli bir şekilde yaşayabilmeli.
Şunu söylemek istiyorum. Bu sözleşme Cumhurbaşkanı e, kararıyla feshedilmiş bir sözleşme ve bu aslında demokratik bir şey değil. Yani bu hepimizi ilgilendiriyor. Gerçekten endişelenmemiz gereken asıl konulardan birinin de bu olduğunu düşünüyorum.
Bizim zaten kadın olarak Türkiye'de bir değerimiz yok yani. Kesinlikle kabul etmiyoruz yani.
Ama vazgeçmeyeceğiz. Gece on ikiye kadar yirmi dört saat bile burada ben biliyorum herkes durabilir. Burada olduğumuzu her zaman bilecekler. Her zaman o yüz yaşımda da burada olacağım çocuklarımla, torunlarımla.
Merhaba sevgili izleyenler, Metropol'den programıyla karşınızdayız. Biliyoruz ki uzun zamandan beri İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması adına kadınlar mücadele ediyorlar. Kadınların mücadelesine karşılık da iktidar tarafından düzenli olarak İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık, çıkacağız gibi tartışmalar gündemdeydi. Ve geçtiğimiz hafta Cuma gecesi bir gece yarısı darbesiyle aslında İstanbul Sözleşmesi'nin feshedildiği duyuruldu. Bugün konuğum Kadın Savunma Ağı'ndan sevgili Fulya Dağlı. Hoş geldin Fulya yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, şimdi daha önceki yaptığımız yayınlarda da biz hep İstanbul Sözleşmesi'nin öneminden bahsettik. Ee, bu mücadelenin ne kadar değerli olduğunu, nasıl özel bir noktada olduğundan bahsettik ama bugün için aslında yaşadığımız oldukça büyük bir kriz. Ee, sen iktidarın bu adımını nasıl değerlendiriyorsun? Böyle bir gece yarısı işte Cumhurbaşkanlığı kararıyla kaldırılmasını.
Yani bu aslında e, kabul edilemez bir karar bizim açımızdan. E, kadınlar açısından öyle hukuki teknik kısmına hiç girmeyeceğim ama bu karar çok çok net bir şekilde hükümsüz ve gayrimeşru, onu söyleyerek başlamak isteriz. Diğer yandan da iktidarın bir kaçak dövüş yaptığını görüyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden tek taraflı feshi bir Cumhurbaşkanı kararıyla, başkanlığı kararıyla yapmış olması e, şeyle birlikte de görerek e, aynı dönemde Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin e, düşürülmesi, H D P'nin kapatılması için dava açılması, Gezi'nin vakıflara devredilmesi, e, işte Merkez Bankası Başkanlığı'nın değiştirilmesi gibi birçok üst üste gece yarısı operasyonun bir parçası şeklinde e, İstanbul Sözleşmesi'nden tek taraflı fesih gibi bir Cumhurbaşkanlığı kararı da çıkmış oldu. E, bu aslında muazzam, iktidar açısından muazzam bir e, rejim tartışması yapmamıza elverişli ortam sağlamış oluyor. E, çünkü bu saldırıları meclisten tartışarak, kamuoyuyla görüş birliği yaparak falan yapmasının artık mümkün olmadığı bir evrede rejim. E, kadınların e, yıllardır süren hem İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik, altı bin iki yüz seksen dörde yönelik şiddete karşı mücadelesine yönelik e, yükselttiği, hani kamuoyuyla baş edemediği bir gerçekliğin içerisinde bunu tekrardan işte meclise götüreyim de oradan karar alayım da bir tekrar yoklayayım da gelen dönüşte yapayım da gibi sözde demokratik herhangi bir yolun artık kesinlikle tercih edilmediği ve ben dedim olduğuya getirildiği bir düzlem olduğunu görüyoruz. Ee, burada kritik olan şey rejimin kendisini işte ve özellikle de şeyde biliyoruz yani Saadet Partisi'nin ittifakının tek koşulunun bu olduğunu falan belirttiğini de hatırlayalım.
Hı hı. Evet.
Ee, bunun görünüşünün şu olduğunu da tekrar üç beş oya kadınların e, can güvenliğini tehdit altına alacak, canın, kadınların hayatına kastedecek bir e, irade ortaya konuluyor. Bunu biz unutmuyoruz yani kadınlar olarak ve gerçekte neye tekabül ediyor? Birazcık bu kısmını değerlendirmek lazım.
Hı hı.
İstanbul Sözleşmesi neydi? Yani bir kağıt parçası bir düzenleme olmanın ötesinde bizim için.
Evet. Hı hı.
Yıllardır süren kadına yönelik şiddetle mücadelenin, kadınlar tarafından verilen mücadelenin e, kazanılmış e, uluslararası metniydi ve uluslararası kazanılmış hakkıydı İstanbul Sözleşmesi. E, bizim değil, işte aileyi yıkıyor, işte L G B T'yi normalleştiriyor, işte şöyle yapıyor, ithal bu gibi çeşitli e, propagandif malzemelerle, kara propagandayla bir süredir zaten saldırılıyordu. E, Ama Naide Opuz'la birlikte, aslında AİHM'in Naide Opuz kararıyla birlikte ilk defa Türkiye kadına yönelik şiddete karşı bir kadını koruyamadığı için mahkum edildi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nezdinde.
Hı hı.
Bundan sonra kadınların da yükselen mücadelesiyle beraber İstanbul'da imzaya açıldı bu sözleşme ve Türkiye'li feministlerin de muazzam hem mücadelesi hem de e, kalemiyle emeği var e, o sözleşmede. Tüm kadınların da kanı üzerine neredeyse yazıldı o sözleşme. Dolayısıyla sözleşmenin kendi hukuki politik anlamı itibariyle de bir yani anlamına da bir değinirsek eğer, kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetle mücadele açısından bu zamana kadar düzenlenmiş en kapsamlı e, uluslararası sözleşme bu.
Evet, lütfen.
E, basit olarak e, kadına yönelik şiddet bir insan hakkı ihlalidir ve önlenmelidir demiyor. Bunun üzerine gidiyor. Kadına yönelik şiddeti, ev içi şiddeti, toplumsal cinsiyete dayalı şiddeti tanımlıyor bu kavramları. E, bunlar kadına yönelik şiddetin kaynağının cinsiyet eşitsizliği olduğunu, toplumsal cinsiyete dayalı kadınlara zarar veren uygulamalar olduğunun altını çiziyor. Ve devlete dört ana başlıkta çeşitli yükümlülükler veriyor. Diyor ki kadına yönelik şiddet toplumsal ve politik bir mesele.
Hı hı.
Dolayısıyla buna münferit vakalar şeklinde bakamazsın ve önlemekle yükümlüsün bir devlet olarak.
Hı hı.
Gerçekleşmeden, şiddet yaşanmadan bunun kaynağı olan cinsiyet eşitsizliği gibi, ayrımcılık gibi e, kaynaklarını ortadan kaldıracak politikalar, kurumlar, mekanizmalar üretmelisin diye bir önleme sorumluluğu veriyor. Kadına yönelik şiddet gerçekleştiğinde devlet olarak ikinci şekilde korumakla yükümlüsün kadınları ya da toplumsal cinsiyete maruz bırakılan L G B T artıları ve çocukları bu şiddetten koruyacak mekanizmalar üretmelisin, politikalar geliştirmelisin diyor.
Hı hı.
Üçüncü olarak da kadına yönelik şiddet faillerini hem bunları bir suç olarak tanımlamalı, kadına yönelik şiddeti suç olarak tanımlamalı e, ve sadece fiziksel ya da cinsel şiddetin dışındaki şiddet biçimlerini de e, tanımlamalı ve bunları suç kategorisi olarak iç yasanda düzenlemeli ve etkin şekilde de yargılamalısın şiddet faillerini diyor. İnsan haklarına dayalı şekilde yargılamalısın diyor. Şu hiçbir zaman kadın hareketinin, feminist hareketin söylemi olmadı. Bunları sallandıracaksın, idam edeceksin Taksim Meydanı'nda. Bunları hadım edeceksin. Bunlar bizim mücadelemiz değil. Bunlar onların manipülasyonları. İnsan haklarına dayalı olmayan hiçbir cezalandırma ve yargılama biçimini biz zaten kabul etmiyoruz. Ve bu, bu, bu yaklaşımın aynı zamanda e, kadına yönelik şiddetin, erkek şiddetinin apolitikleştirilmesi, münferitleştirilmesi ya da basit biyolojik, hormonal çeşitli safsatalarla açıklanmaya çalışılması düzlemine denk düştüğünü e, biliyoruz ve bunu kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla insan haklarına dayalı etkin, kadınları tekrar mağdur etmeyen biçimde kovuşturma yapılması üçüncü başlık. Bir diğeri de bunun toplumsal ve sistematik olduğunu kabulüyle beraber gelen düzenli olarak devletin bu alanda politika geliştirmesi yükümlülüğü.
Hı hı.
Bunların hepsinde bu dört ana şeyi hani sütun olarak görürsek eğer, bir de çatı olarak şunu koyuyor İstanbul Sözleşmesi. E, devletler arasında, uluslararası zeminde devletler arasında e, iç, iç hukuk açısından devletin kendi içerisinde, organları nezdinde ve bu alanda çalışan sivil toplum örgütleriyle, kadın örgütleriyle düzenli ve sürekli işbirliği ve koordinasyonu e, yükümlü hale getiriyor bu sözleşme devlet nezdinde. E, bunların hepsi bizim açımızdan çok çok kritik meseleler.
Hı hı.
E, biliyoruz ki altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun da İstanbul Sözleşmesi'ne dayanılarak çıkarıldı. Bu ne demek?
Hı hı.
Biz şiddete maruz bırakıldığımızda karakola gidip bu kişi bana yaklaşmasın tekrar şiddet uygulamaması için diye talepte bulunduğumuzda ve bir tedbir kararı aldığımızda bu aslında öz itibariyle İstanbul Sözleşmesi'ne dayanıyor. Biz şiddete maruz kaldığımızda ve can güvenliği tehdidi duyduğumuzda herhangi bir ek delil aranmadan sığınağa yerleşmemizi garanti altına alan şey İstanbul Sözleşmesi aslında.
Hı.
Ya da aslında hemen çıkmaya başlamışlardı son yıllarda biliyoruz ama eğitim müfredatlarında toplumsal cinsiyet eşitliğinin yer alması hem ders olarak hem de tüm müfredata yaygın biçimde yer almasının kaynağı da İstanbul Sözleşmesi'ydi. Yani biz yalnızca bir tane kağıt parçasından falan olmadık. Biz şiddetle mücadele açısından yıllardır e, çabaladığımız, emeğimizle kazandığımız, direncimizle kazandığımız haklarımızdan ve devletin yükümlülüklerini e, bu, bu haklarımızı hani kaybetme riskiyle karşı karşıyayız ve devletin yükümlülüklerini böyle bir gece yarısı tek adam kararıyla e, terk etmesi gibi gayrimeşru kabul edilemez bir durumla karşı karşıyayız. Peki bu ne demek politik olarak kadınlar açısından? Bu şu demek, ben devlet olarak kadınları şiddete mahkum bırakacağım. Kadınları eşitsizliğin doğallaştırıldığı bir toplumsal yaşamın içerisinde kocalarına, babalarına, sevgililerine, bilmem nelerine itaat etmeye mahkum edeceğim. Ben erkek şiddetinin sırtını sıvazlayacağım. Erkekleri cezalandırmayacağım şiddet uyguladıklarında. Ben aileyi korumayı öne alacağım ve şiddet gören ilişkilerde kadınların o ilişkiyi sonlandırılması için, boşanması için atması gereken adımları kolaylaştırmayacağım ve bunların önünü tıkayacağım demek. Bunların hepsi kadınlara bu, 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 bunu söylüyor devlet aslında. Öz itibariyle de şunu söylüyor.
Ben kadınların karşısındayım diyor devlet. Ben bu yükümlülüklerini terk ederek kadınların karşısındayım diyor. Biz de bunu çok net bir şekilde ifade ediyoruz ki bu kararı almaya kalkışan Cumhurbaşkanlığı başta olmak üzere İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamakla e, yükümlü olan tüm devlet e, kurumların idareleri e, derhal, derhal istifa etmelidir. Bu cüreti gösterebileceğini sananların artık kadınlara kalkıp biz kadına yönelik şiddetle mücadele ediyoruz demek gibi bir ikiyüzlülüğü gösterme lüksleri, hakları, böyle bir zemin falan kalmıştır kadınlar açısından. Çünkü onlar bizim canımıza kastediyorlardı oradan. Bu kadar geniş kapsamlı ve ilk ve hani bu kadar bütünlüklü olduğunu söylediğimiz kadına yönelik şiddetle mücadele açısından uluslararası sözleşmeyi reddedip başka daha iyisini bulabileceğine yönelik safsatalar ve zırvalarla bizi oyalayamaz kesinlikle. Biz bunların gerçekçi olmadığını biliyoruz. Biz kadın düşmanlığını nerede görsek tanıyoruz. Biz L G B T İ düşmanlığının ne demek olduğunu biliyoruz. Ve artık e, Cumhurbaşkanı başta olmak üzere biz tek tek e, bu sözleşmenin feshedilmesi yönünde bu cüreti gösterilmesi için güçlendiren, yani hani Cumhurbaşkanlığı makamını da güçlendiren, oradan güç alarak bu propagandayı da yapan kişileri, kurumları tek tek biliyoruz ve unutmayacağız. Yani kadına yönelik şiddetle mücadele edeceğiz biz demeye çalıştıkları her anda, işte yok Ankara mütabakatı gibi şeyler yapacağız demeye çalıştıkları her anda biz bunu hatırlatacağız ve üzerine çarpacağız. Biz artık bizim karşımızda olan bir devleti istemediğimizi, bu kişilerin sorumlu olup istifa etmesi gerektiğini çok açık ve net şekilde ifade ediyoruz.
Peki, e, oldukça güzel açıkladın, teşekkür ediyorum. Şimdi bir de şöyle bir boyutu var işin. E, L G B T artılarla ilgili e, süren bir tartışma var. Yani yeniden e, siyasi iktidar bunu bir gündeme getirdi, pazarlık konusu etti. İşte dediğin gibi hani bu total siyasetin malzemesi haline getirdi. Ve işte Saadet Partisi ile yaptığı görüşmelerde bunu bir şekilde masaya yatırdı. Ve Boğaziçi direnişiyle birlikte de oldukça sert bir şekilde L G B T artılara karşı yönelik bir saldırı hali var. E, hatta ve hatta sekiz Mart'lara işte kadınların yaptıkları eylemlere gökkuşağı bayraklarını almayarak dahi böyle bir gerginliği körüklüyorlar. E, sen e, uzun zamandır feminist mücadele içerisindesin. Bu döneme özel bu tepkiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, şöyle görmek gerektiğini düşünüyorum işin bir yanını. Ee, bu yalnızca A K P, Erdoğan gibi değil ama uluslararası e, Mercekten bakarsak tüm dünyada neoliberal patriarkal e, rejimlerin genel eğilimlerinin bu olduğunu bir kere fark etmemiz gerekiyor. Şu özgüven boşuna değil yani. Polonya'sı da şunu yapıyor, Macaristan'ı da bunu yapıyor, İstanbul Sözleşmesi'yle mesafeleniyor, yok hiç imzalamadı zaten gibi. Bu özgüven boşuna değil. Neoliberalizmin yapısı gereği bu rejimler muhafazakar kadın düşmanı, L G B T artı düşmanı ve kutsal aile gibi bir kadınların hayatını tekrar tekrar riske atan bir zeminin üzerine kurulu rejimler. Bunun bir uzantısı Erdoğan iktidarda yirmi yıllık hani e, faşist yöntemlerle e, doğrudan hayatlarımıza müdahale eden, e, erkek egemenliğini başka bir biçimde de e, ka- kalıcı hale ve yapısal hale getiren Erdoğan iktidarı bunun bir uzantısı ve e, hatırlarsanız ilk ilk hani iktidara geldikleri dönemde özgürlükler, ayrımcılık karşıtlıkları, işte hatta AK Parti içerisinde bile L G B T artı örgütlenmesi girişimleri olduğunu hatırlıyoruz. Bu işte o dönem bir hayli yanıltıcı olabildi birçok insan açısından ama bizim açımızdan hiçbir zaman olmadı. Biz karakterini biliyoruz çünkü bu rejimin ve bu son yıllarda yükselen şey de bunun bir parçası. Zaten özünde olan şeyin açıkça aç, hani ortaya çıkmış olması. E, dün yanlış hatırlamıyorsam dün İletişim Başkanlığı'nın bir açıklaması oldu. İstanbul Sözleşmesi'nden neden çıktıklarını açıklıyorlar ve diyorlar ki aslında kadına yönelik şiddetle mücadelede kadınların güçlenmesini ve desteklenmesini temel alıyordu bu sözleşme. Ancak bir kesim tarafından eşcinselliğin normalleştirilmesi için manipüle edildi. Bu, bu kabul edilemez bir açıklama. Birden fazla gerekçeyle. Öncelikle eşcinsellik zaten normaldir. Bunun için herhangi bir sözleşmeye, yazılı metne, bir iktidarın tanıyıp tanımamasına ihtiyacımız yoktur. E, eşcinsellik normaldir. İkinci olarak İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamakla yükümlü olanlar devlettir, devlet kurumlarıdır. Bunu manipüle ede- edemez kişiler aslında. Çünkü uygulama yükümlülüğüne sahip olanlar devlettir. Bu açıktan benim politikam artık eşit yurttaşlığı tanımıyor. Bu devlet artık eşit yurttaşlık hakkını tanımıyor demektir. Ee, ve bu düşmanlığa dayanarak da, L G B T artı düşmanlığına dayanarak da toplumu bölmeye, ayrıştırmaya, e, bizi birbirimizden marjinalleştirerek uzaklaştırmaya çalışan bir e, politika seyrediyor. Boğaziçi eylemleri boyunca da aslında Boğaziçi'nde öğrencilerin e, özerklik, özgürlük ve demokrasi mücadelesine, biz atanmış değil seçilmiş rektör istiyoruz mücadelesine, e, bunu gayrimeşru hale getirmek için aslında yine L G B T artılar e, öne sürülmüş oldu. L G B T artıların varlığı öne sürülmüş oldu.
Hı.
E, geçtiğimiz günlerde de e, bunun duruşması, e, dava açıldı biliyorsunuz, duruşması vardı. E, ve orada yargılanan öğrencilerden ki ikisi tutuklu yargılanıyordu, şimdi tahliye edildiler bildiğiniz gibi. Yargılanan öğrencilerden biri şunu söyledi. Bence bunun altının çizilmesi önemli. E, bir tane resim var, bir sanat eseri var ortada.
Hı hı.
E, ve işte sanat eserinin yanlarında, kenarlarında L G B T artı bayrakların olduğu, ortasında şahmeran olduğu bir Kabe fotoğrafı. Onun üzerine de bunlar yerleştirilmiş ve kendisini bir beyanla da ifade eden bir sanat eserinden bahsediyor. Bu sanat eserinde de işte halkı kimi düşmanlığa tahrik suçlamasıyla yargılıyorlar. Sadece öğrencileri değil, L G B T artı olmayı, e, laik olmayı, devletin laikliğini e, bu sanat eseriyle yargılıyorlar. Ve öğrencilerden biri şunun altını çizdi. Çeşitli iddialar var. Öğrencilerin o sırada olay günü söylediklerine ilişkin çeşitli iddialar var.
Hı.
E, o iddialara göre öğrenciler demiş ki bu eser Müslümanlığa aykırı değil demiş diye iddiada bulunuluyor. E, yargılanan öğrenci arkadaşımız da diyor ki e, böyle bir şey yaşanmadı. Ben böyle bir şey zaten söylemedim. Ama böyle bir konuşma geçmiş olsaydı ben orada derdim ki bu, bu eser e, hukuka aykırı değil.
Hı hı.
Müslümanlığa değil, hukuka aykırı değil derdim.
Hı hı.
Bunun altını çizmekte çok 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 fayda görüyorum.
Evet.
Ee, bize, bize unutturulmaya çalışılan çeşitli kazanılmış haklarımızdan biri bu aynı zamanda. Basit olarak işte laik devletiz biz, işte şöyle devletiz biz, demokratik devletiz bizim ötesinde yılların mücadelesiyle kazanılmış haklar var. Ve bu hakların unutturulduğu bir dönemdeyiz ve buna kadar hani temel bir cümle, ne kadar başat bir politik hat haline geliyor şu an. L G B T artı düşmanlığı kendini e, muhafazakarlıkla besliyor, siyasal İslam'la besliyor, buradan güç alıyor. E, ancak bu kabul edilebilir bir şey değil. Bizler lezbiyenler, translar, biseksüeller, e, her türlü eşcinseller ya da farklı cinsiyet kimliklerine ve cinsel yönelimlere sahip olan insanlar olarak, yani iktidarlar tanısa da tanımasa da varız ama tanıyacaklar, bizler eşit yurttaşlarız.
Evet. Peki. Ee, şimdi bundan sonraki aslında kadınların oluşturacağı politik hattı da merak ediyoruz. Yani saldırı gümbür gümbür geliyor çünkü bugün itibariyle. Kadınlar nasıl aksiyon alacaklar?
Ee, bu saldırılara karşı da kadınlar gümbür gümbür duruyor. Gerçekten çok diri, öfkeli ve direngen olduğumuzu düşünüyorum. Ee, çünkü çok uzun yıllardır bizim açımızdan, yani İstanbul Sözleşmesi, hangi uluslararası sözleşme bu kadar kamu oyu tarafından bilinmeye, anlaşılmaya başlandı bilmiyorum. Bu da gerçekten uzun bir mücadelenin sonucunda gerçekleşti ve kadınlar haklarını biliyor. İstanbul Sözleşmesi'nin onlar için ne demek olduğunu biliyor. Dolayısıyla İstanbul Sözleşmesi'nden tek taraflı, tek adam beyanıyla çıkmak gibi gayrimeşru bir yöntemi de, kararı da tanımıyor, yok hükmündedir. Ve biz İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz diyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yaz İstanbul Sözleşmesi'ni uygula kampanya grubu kuruldu İstanbul'da. Birçok farklı ilde kadın platformları ya da oralardan doğru İstanbul Sözleşmesi ile ilgili farklı kampanya grupları kuruldu ve bu zamandan beri mücadele devam ediyor. Bu kampanya grubu e, olarak bizim de içerisinde yer aldığımız kampanya grubu olarak geçtiğimiz cumartesi Kadıköy'de saat beşte bir araya geldik. Çok kitlesel bir buluşmayla bu kararı tanımadığımızı, tanımayacağımızı, İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmediğimizi ve uygulatacağımızı söyledik.
Evet.
Ardından çok kitlesel yürüyüş gerçekleştirdik Kadıköy'de. Bu eylemliklerimiz devam ediyor olacak. E, tüm haftaya yayılmış şekilde çeşitli ilçelerde ve mahallelerde e, kampanya grubundan doğru e, kadın eylemlerimiz, forumlarımız, etkinliklerimiz var. Yine nihai olarak haftanın sonunda da cumartesi günü tekrardan Kadıköy'de e, büyük bir buluşmayla bir araya geliyor olacağız. E, biz bir araya gelmekten vazgeçmeyeceğiz. Yani bu sözleşmeden asla vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bu bizim hayatlarımızdan, haklarımızdan, yaşamlarımızdan e, vazgeçmeyle neredeyse artık iç içe geçecek bir süreç haline geliyor. Yine dediğim gibi bunu bir kağıt parçası olarak değil, e, kadın mücadelesi, politik kadın mücadelesi olarak aldığımızda e, bu gerçek bir zemine oturuyor. Bizim vazgeçebileceğimiz bir yerde değil. E, mücadeleyi illerde gerçekleştiren, hani il zeminlerinde gerçekleştiren kadınlar olarak diğer şehirlerdeki arkadaşlarımızla da iletişim halindeyiz. Farklı farklı alandan neler, alanlardan neler yapılabileceği üzerine de konuşuyoruz. Ama sokaklardan da hani vazgeçmeyeceğimizi göstererek e, bu direngenliğimizi en çok da oralarda e, ifade ediyor olacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sevgili Fulya Dağlı, programımıza katıldığın için, görüşlerini paylaştığın için ve bu mücadeleye katkı sunduğun için diyeyim.
Rica ediyorum. Biz teşekkür ederiz buna vesile olduğunuz için. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ ol. Evet sevgili kadınlar, METROPOLDEN programının bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki bir hafta boyunca eylemler, etkinlikler olacak. Bizler de takip etmeye devam edeceğiz. Gelişmeleri aktaracağız. Görüşmek üzere.